O zamanlar Morgan Stanley ve Merrill Lynch hakikaten A K P'yi dünya sahnesine çıkartan ve Türkiye'ye bu kadar sıcak para akmasına destek veren iki kurumdu. Ve başlarında da Mehmet Şimşek vardı. Yani o ekibin başında. Öteki arkadaşın ismini söylemiyorum çünkü artık yani gündemde değil. Dolayısıyla I M F'de çalışıyor. İsmini vermem doğru olmaz. Ve Türkiye'den çıkan araştırmalar arasında bir tek yine Atilla Yeşilada ile ortaklarının, e, uyuzlukları var ve şöyle demişti çocuk, o iki çocuktan biri. Ya hakikaten başta A K P olmasa da bunları yazacak mısın yoksa bu partiden mi nefret ediyorsun? Bu çok güzel bir soruydu ve kendimi ömrüm boyunca da sorguladım. Ama yazardım, yazardım. Yalnız şunu açıkça söylemek lazım. A K P muhalif olsam dahi ben enflasyon tek haneye düştüğü ve Türk lirası, eski Türk lirası kaldırılıp yeni Türk lirası devreye girdiği gün kadar ki bir rahatlama ve mutluluk hissi hatırlamıyorum.